Bana değil, oraya.
Osman Hocam çok muazzam oynadı. Kişiden kişiye geçiş yaptı adeta. Çok güzel bir oyun izledik bu akşam.
Teşekkür ederiz.
Evet. Yani profesyonelliği, bu işe 50 yıl emek vermeyi, yıllarca efendime söyleyeyim bu işi yapmayı ve tadında olmayı bize anlattı. Hemen hemen yani böyle yıllardır seyretmediğim bir keyifle, yıllardır seyretmediğim bir lezzetle bir oyun seyrettim. Osman abim, sen sağ ol, başımızda ol.
Teşekkür ederiz Zafer Bey.
Şimdi şöyle bir şey var. Burada öyle 2 dakika konuşmayla falan olmuyor da.
Olmaz.
Mizah yeteneğini bir üstattan görmek gerçekten çok etkileyici bir şey. Bana git gel olaylarını hiç kimse izlediğim kadarıyla söylüyorum. Yaşatma konusunda doğru yerde olduğumu izlediğim kadarıyla çok şu anki kısımla alakalı söylüyorum.
Evet.
Ben Osman Hocam'ı ilk defa izledim ama gerçekten git gel olaylarını, bize duygu değişimini o kadar çok yansıttı ki biz de kattı. Yani
Aynen.
Evet.
izleyiciyi katmak böyle her baba yiğidin harcı değildir.
Başka bir şey değil.
Benim nazarımda söylüyorum. Yani ben tiyatrocu değilim ama izleyiciyi katarak sanki benimle beraber yaşamış gibi anlatmak çok farklı bir şey.
Doğru.
Üstad olduğunu ben çok iyi, net bir şekilde anladım. Seviyorum sizi.
Teşekkürler Mikail Bey.
Hanımefendiye.
Buyurun, hoş geldiniz.
Pikola'ya ilk defa geliyorum. İyi ki gelmişim.
İyi ki gelmiş.
Gerçekten oyunu izlerken oyunun içinde olmak, oyunun alt metnini görmek, devleşmek nasıl olurmuş. Son haddine kadar yaşadım.
Çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Şimdi o kadar hastalığına rağmen geldi bugün.
Şehnaz Hanım.
Çok keyif aldım gerçekten.
Aynen.
Her kesime hitap edebilen büyük usta bir
Şehnaz abla candır.
Yani
oyuncu.
Yılların
Güzel bir karakter.
sabrediyor, sabrediyor vallahi. O kadar
Yılların
<laughs> Tebrik
ağrısı,
Şehnaz ablası.
Çok sağ olun.
ediyorum hocam.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
o kadar ağrısı var ki hanımefendi.
Değerinden hiçbir zaman ödün vermiyor.
Bravo sana kız. O kadar ağrın var ya.
Osman Hocam.
Değerinden
Vallahi ben gelen bütün herkese
Teşekkürleri.
yani o benim baş tacım.
teşekkür ediyorum. Seninle de ilgili senin de görüşlerini alalım hayatım.
Kraliçe.
Tabii ki.
Benim atölyem her zaman benim için
Halis de orada.
Yani
Buyurun tutar mısınız?
Ona özel bir sevgimiz var.
herkes var olun. Ben çevireyim, seni dinleyelim biraz müsaade.
Canımız var.
Ben normalde hani kara mizahı çok severim, espriyi çok severim. Ama bu tarz bir otobiyografiden yola çıkarak böyle bir gençlik, çocukluk ve gençlik dönemini anlatmak ve sansürsüz
Geçen ben de ne söyledim biliyor musun? Altan dedim ki ya işte ya Mikail cenaze ne dedim biliyor musun?
Doğaçlama güzel değil mi?
Dedim Mikail dediğim hayatta bir yanlış olmaz.
olarak devam etmesi ve bütün düşüncelerin, duyguları vurması.
Ben seni çok seviyorum.
Yani ben de kendi hayatımdan da bir şeyler hatırladığım için yani
Aynen. Mikail diye bir hayatta yanlış olmaz. Mikail'den istediğin gibi olabilirsin.
Yani
ben de keşke kendi hayatımı bu kadar güzel bir şekilde anlatabilsem diyorum.
Hiç sıkıntı yaşamazsın.
çok özel bir kraliçe.
Yani izlediğim Osman Genç
Gerçekten abla dememdeki şey o.
Kraliçe ya. O işten ekmeğini kazanıyor.
yani üstad diye biliyorum
Kesinlikle kraliçe. Ben baş
Ha.
kesinlikle.
tacım.
Çünkü birçok oyunlarına gittim.
Ekmeğini kazanıyor. Kimseye muhtaç olmuyor.
Hepsini ayrı ayrı beğendim. Ama bu son oyunu
Kimseye mal Bu kadar.
Gerçekten öyle.
çok dokandı.
Yani ona hayranım yani.
Çok mutluyum izlediğim için.
Çok teşekkürler, çok teşekkür ediyoruz.
O büyük şeyler başarıyor da farkında değil.
Çok sağ olun.
Kendini beğenmiyor.